Eğitici TV'den herkese merhabalar. Linux Mint eğitim serisinin 17. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde size yine direkt sistemde yüklü olarak gelen alan adı engelleyici isimli yazılımdan bahsedeceğim. Alan adı engelleyici zaten isminden de belli ne oldu. Belli alan adlarını, yani site domainlerini engelleyebiliyor. Örneğin hemen programa girelim, yazılıma. Alan adı engelleyici yazdığımız zaman çıkacaktır gördüğünüz gibi. Hemen tıklayarak açıyorum. Şifremi girmemi istiyor. Hemen şifremi yazdım. Şu şekilde çok basit bir arayüz var. Sadece ekleme ve kaldırma ve engellenen alan adlarının listelendiği bir alan var. Çok basit bir program. Şimdi örneğin siz bir ebeveynsiniz ve çocuğunuzun belli başlı sitelere girmesini istemiyorsunuz. Örneğin Facebook gibi. Şimdi hemen Firefox'u açalım ve Facebook'un bir alan adına bakalım. Domainine, yani şu kısımdaki adres çubuğunda yazan kısmına bakacağız. Hemen Facebook diye aratıyorum. Hemen açılırsa, biraz internetle ilgili sıkıntım var. İnternet yavaş. Evet, şu anda açıldı. Facebook'a tıklıyorum. Facebook açılacaktır şu anda. Çünkü engellemedik alan adı engelleyiciden. Evet, Facebook açıldı şu anda ve gördüğünüz gibi alan adını burada görebiliyoruz Facebook'un. Şimdi bunu kopyalayıp yapıştırmamız gerekiyor. Çünkü bu Facebook'a girmesini engellemek istiyoruz biz. Çocuğumuzun ya da işte başka birinin, artık kimin için engellemek istiyorsanız. Artık bu işletim sistemimizde bu Facebook'a giremeyeceksiniz. Hemen onu yapacağız. Adres çubuğundaki bağlantıyı kopyala dedim. Alan adını yani. Daha sonra alan adı engelleyiciye geldim. Ekle dedim ve alan adını buraya yazdım. Yalnız alan adını yazarken şu başlangıçtaki HTTPS kısmını siliyoruz. Buraya www nokta, yanlışlıkla T'yi de silmişim. Bu şekilde yazıyoruz ve en sondaki şu slash'ı da siliyoruz. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi buraya eklendi. Bundan sonra Mozilla'yı kapatıyoruz. Tekrardan başlatmamız gerekiyor Firefox'u. Mozilla Firefox iki ismi de kullanılabilir. Ondan sonra tekrardan Facebook diye aratıyoruz. Evet, şimdi Facebook'a gireceğim. Facebook sonuçları çıktı. Facebook'a tıkladım. Bakalım girebilecek miyiz acaba Facebook'a? Evet, gördüğünüz gibi sayfa yükleme sorulu bağlanamadı dedi. Artık Facebook'a giremiyoruz. Siz de bu şekilde istediğiniz alan adlarını engelleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken o engellemek istediğiniz sitenin alan adını bilmeniz gerekiyor. Eğer biliyorsanız tabii ki direkt de yazabilirsiniz. Eğer tam olarak aklınızda değilse o siteye gidip buradaki kısmı, adres çubuğundaki kısmı kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Başlangıçtaki bu HTTPS kısmını siliyoruz, iki slash'ı da. Buraya www nokta koyuyoruz ve en sonunda bağlantıyı kopyaladıktan sonra şöyle bir slash daha olacaktır. Bunu da siliyoruz. Aynen bu şekilde alan adı engelleyicilik ekle kısmına buraya Yapıştırıyoruz ve tamam dedikten sonra o alan adı artık engelleniyor. Burada da listeleniyor. Tamamen artık hangi alan adını engellemek istiyorsanız size kalmış yani. Bu şekilde kullanılıyor bu program. Ben bunu da kaldırıyorum şimdilik. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.